Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de videomda size muffin tarifi vereceğim. Muffin tarifi için e, malzemelerimizi sayalım. üç adet oda sıcaklığındaki yumurtalarımız, bir paket kabartma tozumuz, bir paket vanilyamız, iki buçuk su bardağı unumuz, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt ve bir su bardağından e, bir parmak kadar az sıvı yağımız var. E, muffinimizi hazırlayıp kalıplara döküp pişireceğiz ve sonra üzerini süslemek için seksen gramlık e, çikolatamızı benmari usulü eritip şöyle minik şekerlerimizden de kullanarak süsleyeceğiz. Şimdi muffinimizin yapımına geçelim. üç adet yumurta ve bir bardak şekeri beş dakika beyazlaşıncaya kadar güzelce çırpalım. Evet, yeterince çırptığımız karışımımıza bir bardak sütümüz, bir bardak sıvı yağımız ve vanilyamızı dökelim. Şöyle bir karışmasını sağlayalım. Şimdi unumuzu ilave edelim. Ben her zaman un ve kabartma tozunu en son çok fazla karıştırmadan eklemek isterim. Size de bu şekilde yapmanızı öneririm. En önemli aşaması şeker ve yumurtanın güzelce çırpılması, güzelce beyazlamış olması. Devamındaki malzemeleri uzun uzun karıştırmayın. Böylece daha güzel kabardığını göreceksiniz. Bu kadar yeterli. Şimdi karışımımızı kalıplara yerleştireceğiz. Şimdi bir kepçe yardımıyla Keklerimizi, muffinlerimizi, bir kek çeşidi ama muffinlerimizi bir miktar mesafe bırakarak dolduruyoruz. Bu şekilde bütün kalıplarımı dolduracağım. Muffinlerimizi fırında yüz yetmiş dereceye ayarlayarak kırk dakika pişiriyoruz. kırk dakika sonra görüşmek üzere. Evet, muffinlerimiz fırına girmeye hazır. Pişirdikten sonra süsleme aşamasında tekrar görüşmek üzere. Muffinlerimiz pişti. Şimdi muffinlerimizi kürdanla birkaç yerine dokundurursak dökeceğimiz sosun her yerine geçmesini sağlarız. İşte harika muffinlerimiz hazır. Beğenilerinizi bekliyorum. Afiyet olsun.